Fonksiyonun belli kurallara göre, belli e, ifadelere göre parçalara ayrılması ile e, ortaya çıkan fonksiyonumuzdur. Daha burada gördüğünüz gibi fx fonksiyonu başarılı, başarısız, geçer, orta, iyi, pek iyi şeklinde bir gruplandırma yapılarak sınırlar belirlenerek şartlar buraya yazılacak şekilde ifade edilmiş. Biz ondan ziyade şuradaki ifademize bakalım. Ee, parçalı fonksiyon demek bir fonksiyonun alt gruplara ayrılması, alt fonksiyonlara ayrılması demektir. Neye göre? Tabii ki kritik noktalarımıza göre arkadaşlar. Tabii burada e, direkt aralıklar vermiş. Ben şöyle bir cümle kullanayım. E, nedir? İşte fx fonksiyonu, fx fonksiyonu. Arkadaşlar bazen hx'tir, bazen gx'tir deriz. İşte nedir? Bir kritik noktamız a değeri olsun. X a'dan büyük ve eşit iken hx, x a'dan küçük iken gx olarak tanımlanır. Biz buraya ne diyoruz? Kritik noktamız. Aynı zamanda nedir arkadaşlar burası? E, fonksiyonumuzun işte e, kuralının değiştiği yer. A'dan büyük değerler attığımızda hx'i uygulayacağız. A'dan küçük olan değerler attığımızda ise gx'i uygulayarak ne yapacağız? Fonksiyonumuzu e, değerini bulacağız. Veya grafiğini çizeceğiz. E, veya görüntü kümesini bulacağız. Bunların hepsini şimdi birazdan örneklere göstereceğiz. Bunlar tabii ki e, ne yapılabilir? Üçüncü bir fonksiyon araya girebilir, aralıklar verilebilir burada olduğu gibi. Yani biz e, önemli olan burayı okuyabilmek. Önemli olan nedir? Burayı okuyabilmek diyoruz. Hemen bakın basit bir uygulamayla başlayalım. Adam ne demiş? Birinci örneği inceleyebilir miyiz hemen? Ne diyoruz? Diyoruz ki bir markette satılacak ürünlerin satış fiyatı aşağıdaki kurala göre belirlenmiştir. Belirlenmektedir. E, alış fiyatı yirmiden az olan ürünlerde alış fiyatının yüzde elli fazlası. Satış fiyatımızı bu şekilde belirliyoruz arkadaşlar. Alış fiyatı yirmi T L ve üzeri olan ürünlerde ise alış fiyatının iki katının on bir eksiği. Buna göre bu marketten alış fiyatının x'e bağlı olarak ürünlerin satacağı fiyatları gösteren fonksiyonu yazınız diyor. Yani biz satacağımız fonksiyonumuzu şöyle oluşturmaz mıyız? Kime göre? Bakın neyi? Alış fiyatımız yirmi. yirmiden az diyor. yirmiden azsa yirmiden küçük iken nedir? Alış fiyatımızın yüzde elli fazlası. Dolayısıyla x artı x bölü iki x dersek x artı x bölü ikiden üç x bölü iki gelmez mi? Direkt yazıyorum arkadaşlar. E, alış fiyatı yirmi T L ve üzerinde olan ürünler için yirmi T L ve üzeri, yani yirmi dahil yirmiden büyük iken ne diyor? Alış fiyatının iki katının on bir eksiğine. Alış fiyatımız neydi? X'ti. iki katının on bir eksiğine eşittir dedik. Parçalı fonksiyon şeklindeki yazılımı bu şekildedir deriz. Bundan sonrası işte herhangi bir e, alış fiyatı on lira olan ürün nedir? İşte satış alış fiyatı kırk lira olan ürünün satış fiyatı nedir gibi sorulara da buradan bakarak cevap verebiliriz.
Evet. Basitçe hemen hızlı bir şekilde şunları yapmayı biliyoruz. Değer bulma vesairesini. Neydi bunları da ne yapıyorduk? İşte kuralımıza göre değerlerimizi atacağız. Yani F on dokuzu bulmak istiyorsak arkadaşlar gördüğünüz gibi x kuralı hangisi uyuyorsa onu uygulayacağız. Nedir? Aşağıdakini uygulamaz mıyız? on dokuzdan on bir çıkarsak ne yaparız? sekiz mi gelir? Buradan sekiz gelir. Pardon. Evet, F dört. F dört için de burayı bulacağız. sekiz, sekiz eksi üç, beş mi yapar arkadaşlar? Sonuç nedir? üç mü gelir? üç diyoruz. Evet. Şimdi gelelim bunlarda. Bunlarda da değer bulurken ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabii ki x'e değer atmıyoruz. Burayı eksi iki yapan x değeri nedir? Eksi iki yapan x değeri nedir dersek eksi beş değil midir? X eşittir eksi beştir. Bakın x eşittir eksi beş atacağız. Eksi beşi burada sistemden atmak demek kurala bakıyorum. Eksi iki, eksi beş ifadesi eksi ikiden küçük. Dolayısıyla yukarıda atacağız. Yukarıda atacak olursak ne yapar? Eksi on. Eksi on artı birden ne gelecektir arkadaşlar? Eksi dokuz gelecektir. Ee, F üçü bulmak istiyorum. üç eşitlersem x eşittir sıfır. X eşittir sıfır değeri atılacak. Bakıyoruz kuralımız nerede? Bakın buraya uyuyor. sıfır verirsek de burası ne yapacak arkadaşlar? beş bölü üç mü gelir? beş bölü üç gelir. Ne diyor? Bu iki değeri topla diyor. Eksi dokuz artı beş bölü üç ne yaptı? Eksi yirmi yedi artı beş, eksi yirmi iki bölü üç mü geldi? Eksi yirmi iki bölü üç gelir. Hemen aşağıdaki soruya bakalım. Burada da ne, neyi soruyor arkadaşlar bize? Gördüğünüz gibi e, fonksiyonumuz F M yedi denklemini sağlayan m'nin alabileceği farklı değerler toplamı. Evet. Yani bilmiyoruz bak, yani m'yi atacağız ama e, acaba üçten büyük mü, acaba üçten küçük mü? Dolayısıyla arkadaşlar her ikisine de her ikisine de eşitlenir. Yani görüntüdür bu. yedi görüntüdür. O zaman fonksiyonumuzun kuralını alıyorum sevgili arkadaşlar. Ne yapıyoruz? bir yediye eşitliyoruz. Eşitlediğimiz zaman x eşittir dokuzdan x eşittir artı eksi üç geldi mi arkadaşlar? X eşittir artı eksi üç. Yani üç üçten büyük iken dediğimize göre o zaman m ne olabilir arkadaşlar? M gördüğünüz gibi bir üç olabilir. Yani eksi üç alamayız. Eksi üç buradaki kurala uymuyor. Öbürünü de tabii ki eşitleyeceğim. Yani dört x eksi bir denen fonksiyonumuzun kuralını yedi yapan x değeri nedir? Gördüğünüz gibi x ne çıktı? iki çıktı değil mi? E, uyuyor mu buraya? Tabii ki uyuyor. O zaman x eşittir ikidir. Yani x eşittir iki derken nedir? M gördüğünüz gibi ne yapabilir? iki de olabilir arkadaşlar. M'nin alacağı farklı değerler toplamını sordu bize. M'nin alacağı farklı değerler toplamına gördüğünüz gibi ne gelir? beş gelir. M'nin alabileceği farklı değerler toplamı değiştir diyoruz. Şimdi aşağıdaki e, sorulara geçmeden önce tabii biraz grafik çizimleriyle de izah edeceğimiz için arkadaşlar e, hemen şuradan Şu değer bulma birinci örneğe geçelim artık. Birinci örneğe rahatlıkla yapacağız. Orada işte bu değerleri at diyor, çıkart diyor, topla diyor, çift tek diye kavram verilmiş. Biz şuradan birazcık basitçe e, biraz e, doğru çizme olayını inceleyeceğiz arkadaşlar. Yani bize verilen bir parçalı fonksiyonun grafiği nasıl çizilir? Ha diyeceksiniz hocam biz e, çizilmiş olanın yanında okuyoruz ama bazı sorular için çizmemiz de gerekiyor. E, doğrusal fonksiyonların nasıl çizildiğini bir önceki derslerimizde çalıştık. İşte ax artı b formatında olan fx fonksiyonlarımız eşittir ax artı b şeklindeki fonksiyonlarımızı doğrusal fonksiyonlar diyorduk. Bunlar düzeni doğru belirtirler. İkinci dereceden ifadeler tabii ki sabit olabilir, x'li bir ifade olabilir. Önce temel olarak şunu bilelim. Y eşittir ax denen e, formata uygun olan fonksiyonlarımız orijinden geçen orijinden geçen doğrulardır e, diyoruz. Y eşittir c dediğimiz ifadeler neydi? İşte sabit bir fonksiyondu. Dolayısıyla x eksenine paralel doğrulardır. C sıfır ise x eksenin ta kendisidir. Ve kalıp olarak verilen bize y eşittir işte üç x artı bir ya da beş x eksi iki, y eşittir işte eksi yedi x artı üç gibi doğruları da hemen pratik bir şekilde çizmeliyiz. Ee, bunların da çizimi biliyorsunuz. X sıfır için y nedir, y sıfır için x nedir? Fonksiyonun grafiklerini çizelim diyoruz. Hemen bir koordinat sistemine gidiyorum arkadaşlar. Bir koordinat sistemi gidelim. Kritiğimiz, kritik noktama bakıyorum gördüğünüz gibi. Kritik noktamız burada nedir? ikidir. Yani iki hizasında bizim iki hizasında bizim fonksiyonumuz parçalara ayrılacak arkadaşlar. Ee, y eşittir x artı dört doğrusunu çiziyoruz. X sıfır için y dört, x sıfır için y dört, y sıfır için x eksi dört. Gördüğünüz gibi buradan geçen doğrumuzu çiziyoruz. Çizdik. Yalnız biz bundan ne yapacağız? iki ve ikiden küçük olan değerleri alacakmışız arkadaşlar. iki dahil mi? Evet dahil. Şöyle şurayı işaretliyoruz ve şu tarafa alıyoruz. Gördüğün gibi bundan ibarettir diyeceğiz. Şöyle belirtelim. Şurada dahil ve şu doğruları alıyoruz. Ee, iki görüntüsünü attığımız zaman ne yapar arkadaşlar? İşte altı hizasına götürür. Onu da belirtiriz buradan. Şöyle gördüğünüz gibi grafikte altı olarak belirtiriz. Şimdi diğer doğrumuza bakalım. ikiden büyük iken bunu çizecekmişiz. x sıfır için y dört. Y sıfır için y sıfır için e, x sıfır için y dört, y sıfır için arkadaşlar nedir? iki midir? Yani şuradan geçen bir doğru çiziyoruz. Buradan alıyoruz normalde. E, y sıfır için x iki idi. Şuradan geçecek. Doğru, doğru mu? E, ve e, biz bu hizadan itibaren iki ve ikiden büyük olan değerler. Yani biz şurayı alacağız arkadaşlar. Şurada dahil değil. ikiden büyük olan yer burası. Dolayısıyla diğerleri yardımcı olmuş oluyordu. Dolayısıyla bizim kırmızıyla belirtelim. Bu şekilde geldi. Burası dolu, burası açık ve bu şekilde devam edip gidiyor. İşte bizim fonksiyonumuz şu kırmızılardan ibaret arkadaşlar. Geldik ve bu şekilde.
Evet, mesela ileride mutlak değer fonksiyonu da yine lazım olacak. E, limit denen konumuz da lazım olacak. Limit denen konumuzda bu noktada limiti var mı? İşte bunun ikinin sağındaki limiti nedir, ikinin solundaki limiti nedir? Gibi sorulara grafikler verilecek veya grafik verilmeden bize sorulduğunda biz bunları şöyle hafiften çizebilmeliyiz arkadaşlar. Parçalandığı yer iki, ikinin sağı, ikinin solu şeklinde grafikler meydana geliyor. Evet, bu şeklimiz böyleydi arkadaşlar. Şimdi aşağıdakine bakalım. İşte bx fonksiyonumuzun, fx fonksiyonumuzda x var, iki var, dört eksi x var. Burada da gördüğünüz gibi iki tane kritik noktamız var. İki tane kritik noktamız var. O iki tane kritik noktamız için ne yapacağız? İşte şöyle bir koordinat sistemini alalım. Ne onlar? Eksi bir, işte eksi bir hizası diyelim. Eksi bir hizası. Ve nedir arkadaşlar? iki mi? iki kritik noktamız gördüğünüz gibi iki hizası. Bunları şöyle kesikli olarak belirtiyorum. iki diyorum. Hemen şuradan başlıyorum. Eksi bir dahil, eksi bir dahil. Arkadaşlar ne var? Eksi bir dahil, iki dahil değil. Neymiş? Y eşittir iki doğrusuymuş. Yani eksi bir dahilse şurası kapalı. Şöyle bir doğru meydana geliyor bir kere bu bölgede. Neydi? Şurası iki hizası. Eksi birden küçükken y eşittir x doğrusu. Y eşittir x doğrusu orijinden geçer. Şöyle bir doğrudur. Biz her tarafını çizmeyelim. Yani şöyle kesikli olarak ifade edecek olursak y eşittir x doğrumuz şu. Şuradan itibaren alacağız herhalde. Bu dahil değil. Tabii ki eksi biri nereye götürür sorusu eksi bir, eksi bire götürür. Eksi bir hizasında böyle bir yer alacağız. Şurası dahil olmayıp ne yapıyor? Sonsuza doğru gidiyor. Şurayı aldık. Ne diyor bize arkadaşlar? X iki ve ikiden büyük iken dört eksi x. iki atacak olursak ikiye gidiyor gördüğünüz gibi. iki, iki burası. O zaman burası kapandı. Doldu. iki, ikiye götürecek. X sıfır için x sıfır için y dört. Şuralarda bir yerde. Y sıfır için x dört. Şurada bir yerde. Demek ki şöyle bir doğrumuz arkadaşlar. Evet. Şura kapalı. Şurada bir önceki doğruyla birlikte kapandı. Şurası açık arkadaşlar. Diyeceğiz ve parçalı fonksiyon bundan ibaret olacak. Evet. Bu da böyleydi sevgili gençler. Daha biraz zaman alıyor tabii ki de bizler e, tabii ki ne yapacağız? E, yani çok ciddi manada çizdiğimiz ama bazı sorunları yorumlayabilmemiz için çizmemiz gerekiyor sevgili gençler. Bazı sorular için çizmemiz gerekecek. Bunların tabii kitaplardan bolca çizilmiş olanlarla karşılaşacaksınız. Onları okuyacaksınız ama e, onları ne yapmamız lazım? Bulmamız lazım. Mesela şuradaki sorumuza geçelim hemen. Evet, fx fonksiyonu R'den A'ya tanımlanmış. Diyor ki Fonksiyon örten. Yani biz buradaki değerleri attığımız zaman burayı kapatıyormuşuz arkadaşlar. Olduğuna göre A kümesini buluruz. Evet, e, grafikte çizilebilir ama ben şöyle yaklaşıyorum. Bakın dörtten küçük. Evet, dörde tamam ama dörde yakın bir değer atmak demek. dördü bir sallayalım bakalım ne olacak? yedi sonucunu elde edemeyiz ama yediye yakın bir sonuç elde ederiz değil mi? üçü verirsek altı, işte iki verirsek gördüğünüz gibi beş. Ha, ne yapıyor? Tık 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 ne yapıyor? Eksi sonsuza doğru gidiyor arkadaşlar. Bu ifade şu. yedi sonucuna ulaşamayız. Bak, buraya o sınır. yedi sonucu dahil değil. Ona dikkat. yediyi çünkü dörde atamıyoruz. Ama ona yakın bir değerle başlayabiliriz. Şimdi dört dahilmiş. dört atarsam ne çıkıyor arkadaşlar? dörde atarsam beş çıkıyor. Doğru mu? beş. dört atabilirim. dörtten büyük değerlerden devam ediyorum arkadaşlar. beş atacak olursak dört. altı atacak olursak arkadaşlar üç. Bu da gördüğünüz gibi azalarak gidiyorsa ben buraya işte negatif bir değer atarsam gördü, ne yapacaktır? Şey, e, büyük değerler atacaksa küçülecektir. Yani bu da eksi sonsuza gidecek. Şimdi ikinci ifademizde ise bakın beş ve beşten küçük değerler. Yukarıda da beş ve beşten küçük değerler ama beş ile altı arasındaki yedi, altı ile yedi arasındaki değerler de çıkıyor. yediye ulaşamıyoruz. O zaman arkadaşım ne olacak bu? yedi sonucu olmayıp, dahil olmayıp ne yapıyor? Pardon, yanlış yazıyoruz. Eksi sonsuzdan yediye kadar yedi dahil değil. İşte bizim A kümemiz, A kümemiz bundan ibarettir diyeceğiz. yedi sonucu elde edilmiyor. Ama altı ile yedi arasında, altı, e, altı ile beş arasındaki sayılar ve beş ve beşten küçük sayılar zaten ortak. Demek ki görüntü kümemiz örttüğümüze göre şunların hepsini alacağız. Eksi sonsuzdan yediye kadar yedi dahil değil diyoruz bunun için. Evet, aşağıdaki soruya bakalım. Evet arkadaşlar, güzel bir soru bu da. Çiftlik teklikle alakalı e, mevzuyu zannedersem ne diyor? Fonksiyonumuz çift olduğuna göre, fonksiyonumuz çift olduğuna göre A ile B'nin çarpımını bulunuz diyor bize. Arkadaşlar çift fonksiyonumuzun özelliği neydi? O y eksenine göre simetrikti. Biraz grafik çalışması yapacağız burada. X sıfır için y dört, x sıfır için y dört, y sıfır için gördüğünüz gibi nedir? Eksi iki midir arkadaşlar? Eksi ikidir. Ve fonksiyonumuz x sıfırdan küçük iken, x sıfırdan küçük iken arkadaşlar ne yapacak? Sıfırdan küçükken bu. sıfır daha iyi de şurası açık. Evet. Şimdi e, çift cümlesinden ne anlıyorduk? Biraz önce kullandık. Ne dedik? Bu kardeşim ne yapacak? O y eksenine göre simetrik olacak değil mi? Şu diğer fonksiyonumuz o zaman. Bu sıfır dahil. O zaman arkadaşlar bunun simetriği de burada oluşmalı. Doğru mu? Şu oluşmalı işte. Yani burası eksi iki ise burası artı iki olmalı. Burası zaten ortak nokta kapandı dört. Dolayısıyla bizim işte arkadaşlar şu gördüğünüz A ve B, yani A X artı B formatındaki x sıfır için y dört olup B'nin değeri dörttür.
Ax artı dört ifadesinde iki burayı sıfırlanmış. ikiye atacak olursak iki artı dört eşittir sıfırdan. A eşittir ne yapar arkadaşlar? Eksi iki yapar. A'nın değeri eksi iki, B'nin değeri dörttür. Çarpımlarda ne çıkacaktır? Çarpımlarda gördüğünüz gibi eksi sekiz çıkacaktır.